Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar bugün yine bir efsanevi <clears throat> çıkartma videosu olacak. Arkadaşlar on bin kupa olduk ve buradaki efsaneviyi açacağız. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Zaten bundan sonra arkadaşlar çok az ödüller veriyorlar. Yani seksen işte seksen kredi. Çok az şeyler veriyorlar. O yüzden bu son e, son sevincimiz olacak. Yani dokuz yüz yirmi falan artık kredi vermeyecek. O zaman efsanemizi açalım mı Duru?
Açalım.
Bas bakalım Duru.
Ben mi basayım sen mi?
Bas bakalım. Diğerini de ben basayım. Arkadaşlar efsanemiz geldi. Ben basacağım, dur elleme, tamam mı?
Tamam.
Ne desek açak?
Efsane gel.
Efsanevi gel. Oo, Belle geldi. Duru Belle geldi.
Bende o vardı.
Evet, Duru'da da var arkadaşlar. Bence çok iyi oldu arkadaşlar. Ya bunu da otuz dört elmasa kre...
Dur, e, ben size göstereyim arkadaşlar.
Evet gördünüz.
Benim var.
E ben bunu yükseltemem ki düzgün. üç dört seviye yapabiliyorum. Belle.
Bakın böyle arkadaşlar benim. Henüz e, şey kostümü yok çünkü çok oynamıyorum bununla.
Hadi Duru çift hesaplaşmada hazır de bakalım.
Tamamdır, ben başka karakter seçeyim mi acaba?
Arkadaşlar Belle geldi.
Arkadaşlar pardon, biraz hastayım.
Bu sefer efsaneviden düzgün bir şey geldi yani, değil mi Duru?
Evet.
Arkadaşlar bu arada bana birkaç aydır hiç efsanevi çıkmıyor. Anca böyle e, kupadan falan alıyoruz. Duru'ya da hiç çıkmıyor.
Bana arkadaşlar beş bin kupada e, şey gizemli gelecek. Onun videosunda çekebilir.
Evet. Evet Duru çeker. Moya Duru. Ben Belle'yi istiyordum. Duru oynamıyordu. Belle'yi ben.
Evet, ben çok oynamıyorum bunu.
Duru ne seviyor? Nita.
<laughs> Allah Allah. O canıyla nasıl öldüm? Abi bunlar küçük veletle beni yakalamaya geliyor.
Kaç sen kaç. Dön oradan zıpla.
Yapabildim, beni kurtar.
Geldim geldim. Hadi gelin.
Ben yapabileceğim, hayır.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel.
Hayır. Şey öldüm abi vallahi ben.
Ya benim donuyor arkadaşlar. Siz de gördüğünüz ben dondu, ben hiçbir şey yapamadım ki.
Benim benim yüzümden oldu. Ben orada şerbetle öldüm. Şerbet derken
Ben şunu deneyemedim. Dur. Böyle değil. mister P.
mister P.
Knockout yapacağım. Knockout yap.
Tam ne yapacağım? Bana da bu kadar şey geldi.
Bella ile oynayacağım.
Bak abi nasıl gelmiş ya.
Urbucubi. Güzel. Hazırdı.
Ben bunu istiyordum ama kendi.
Hı.
Bu arada gizemliden çıktı bir o da kırmızı ve bu da kırmızı.
Evet, evet güzel de kırmızı oldu. Çık var karşıda.
Bu nasıl böyle?
Ben de donuyor. Ben düzgün oynayamıyorum ki arkadaşlar.
Tamam bize çok güzel. Burası ne?
Baksana bende donuyor hep.
Evet burası nasıl bir alan? <laughs> Adamı beş dakikada öldürdük tövbe. <laughs>
Adamların hep yanından gidiyorlar.
Aa buradan vuramıyoruz ama çalıların içine.
Bella'nın canı cidden o.
Ama bak vuruyor oradan küçük velet. <laughs> El Primo kaldı.
Hı. El Primo.
Şimdi ben onu gidip öldürmez miyim?
Gidelim hadi. Aha burada burada.
Arkadaşlar birbirinizi çok sever, çok sever.
Yeah. Özel gücü neydi Bella'nın Duru?
Hangi bak? Ee, Belirli özel gücünü şimdi kullanacağım. Var yani. Şimdi bir tane düşman alalım. Aa bu.
Karşıda da Bella var.
Aa çok güzelmiş.
Bella'nın özel gücünü sen nasıl kullanacaksın? Bende Bella var. Oo güzelmiş. Çok iyi Bella'nın özel gücü.
Şey de çok güzelmiş. Uğur böcek katıyor belki.
Yeah. Bizim takım hiç ölmedi.
<laughs> Evet. Ya çok az kaldı şu sarı cismi almama.
O. Arkadaşlar benim taktiğimi yapın. Benim taktiğimi göstereceğim, durun.
<laughs>
Star hediyesinde arkadaşlar Ender Ender'in R'sine basın.
Arkadaşlar
Gösterin biraz. Dur, Star hediyesi gelmesi lazım.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Ben diğer evet. Ben diğer hesaba geçiyorum Duru. Sen takımdan ayrıl.
Tamam.
Diğer hesapta göstereceğim. Arkadaşlar ondaki ödülleri de alalım birlikte.
Seni hemen davet edeyim mi?
Etme. Yani bunlar çok iyi fırsatlar da param yetmiyor. Arkadaşlar efsanevi almıştık buradan.
Yapalım.
Güç yemeği. Ne geliyor? Bu ne?
Bakalım daha ne var. Hiçbir şeye paramız yetmiyor. Dükkanda neler var? Rozet var.
Piper kırk dokuz elmas. Buradaki ücretsiz.
Oyuncu simgesini de alalım. Dur sen aldın mı oyuncu simgesini?
Abi.
Dükkanda. Yarın olmayacak.
Evet olmayacak biliyorum. Takalım hemen onu. Neredeyse.
Bak dur. Dur.
Şu.
Spreylere girdim. Mesela şey takacaksın. Bak. Arkası sarı olanlar sende var. Arkası sarı olanlar sende var.
Ama.
Arkadaşlar buraya bir şey gösterdim.
Aa şunlar bende varmış. İkisi.
Tam da davet ettim ben seni.
Keşke şu bende olsa, ben onu çok seviyorum. Aa bu da bende var.
Davet ettim ben seni, kabul et ha.
Ben şeyliyle oynayacağım.
Ben
Senin hangi kostümüyle oynasam onunla e, şey yapıyorum ya, koleksiyon. Son iki tane şey kaldı ama onların para yetmediği için alamıyorum. Arkadaşlar. Aa.
Arkadaşlar durun, bağlantı kesildi. Aşamalı oynayalım. Aşamalı yaptım.
Abi bir şey soracağım. E, aşamalı oynuyoruz ya.
Hı hı.
Ee, neyse sonra söylerim.
Tamam.
Ben Dynamite'i dokuz seviye yapmıştım.
Dur Leon seçeyim mi?
Seç.
Hı. Hı.
Ya niye bağlantı kesildi ya? O yüzden şimdi iptal olacak.
Adamda Squeak var ya bizim yanındakinin.
Ben başarılı.
Sizlerle oynuyorum beni.
Adamlar da adamlar fakir.
Nerede ha?
Birisinin kostümü var sadece. Bizde iki kişinin.
Ben ölmedim, şimdi öldüm. Gel gel gel.
Aslında ölmedin.
Evet, arkadaşımı çağırdım.
Kankalar gidin. He.
Oha, Kost ne yapıyorsun?
Doldurun, doldurun, doldurun. Biz doldururken onlar da orada savaşsın. <laughs>
Ben bütün kişileri öldürüyorum.
Gidin buradan gidin. Burası bizim alanımız. Gidin başka bir yerde yapın. Ya şurada birileri var. Öldürün onları da. Rahat yapayım.
Görünmez olacağım, yanlarına gideceğim. Durun.
Şimdi yüz yapacağız. Abi ben kaldım mı?
Görünmez ol.
Şey, vur vur abi. Hayır onlar doğru elli dokuz bizimki altmış altmış bir altmış iki altmış.
Devam ediyoruz. Görmez ol.
Git onları oyalı, biz burada yapıyoruz.
Oha, adamlar ultiyi bir kullandı bana.
Ha. Git lan kol.
<laughs> Gol gitti.
Bize vuracağını mı sanıyorsun koltuk?
De dur.
Değil mi?
Yeah! Kazandık. Şimdi stratejisi ne zaman gelecek gibi bakalım. Aa. Oo, oo, bekle bir, bekle bakayım. Hmm, sekiz, dokuz, on. üç savaş kazanınca dur aşama stratejisi. Bana da üç savaş kazanınca.
Oo, oha lan.
Ha, arkadaşlar şimdi göstereyim size.
<laughs> İki tane geldi.
Arkadaşlar şu Ender'in R'sine tıklayın. Şu e, en üst yer var ya star hediyesinin. Onun bir yanı sol taraftakini.
Enderin ve nasıl yani abi?
Sağ taraf şuna. Önce dur hayır. Sen buna bas.
Bastım. Anne basmıştım abi ya.
Ben, ben buna basıp. Evet arkadaşlar ben sonra gösteririm. Bir star hediyen daha var herhalde.
Yok. <laughs>
He, kupa gelmiyor bunda. Gel Duru.
Bir tane oynayalım, orada kupa gelsin sonra aşamalı yaparız.
Tamam. Çift hesaplaş.
Tabii ki onda şey diye seçeceğiz.
En çok görevli olan
Mbappe, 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 Mbappe.
Leon aldım.
Bak ben bir tane kostüm bakacağım. Onu sana göster.
Almamışsın da sen rozetleri.
Tamam. Dur bir dakika. Ben Dynamite'e giriyoruz. Tabi burada şeyler olduğu için şuna basayım. Alt katı açalım. Burada bunu tıkladığımızda bununla bu var. Abi
Evet Duru hadi lütfen hadi. Artık hadi.
tamam.
Bu star hediyesi geldi. Arkadaşlar benim taktiğim bazen gizemliye kadar çıkıyor. Bazen efsane bazen de destansı oluyor. Bazen de ender'de kalabiliyor. Al işte Edgar var. Oha şu kostüm çok pahalı.
Adamlar da adam parayı almış. Adamlar tıkladı.
Biz ne yapıyoruz?
Bip. Ne bağırıyormuşuz?
Bre.
Brr, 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 brr. Orada savaş oluyor Leon.
Şurada. Leon. Bir tane daha Leon var.
Leon, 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 Leon.
Beni verdi.
Daryl.
Bana kaçıyor ha bu diye.
Sen gitme yanına.
Evet, beni verdi.
Ben öldüm, gitme.
Aa, bunun üstünden de şey yapayım sana.
dört, iki, bir.
Doğdum doğdu.
Kaç, ne zaman doğacağım yazıyor.
Do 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 çocuğum do. Do düşman doğmuş.
<laughs> Leon, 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 Leon. Leon. Hayır, Leon.
Hayır. Tam onu öldürecektim o benim.
Ama yine de star hediyesi geliyordur be. Kupa kazandın yedi. sekiz yüz kupa kazandın. Benim taktiğimi yapsana.
<coughs>
R'ye bas.
R'ye basıyoruz. Buraya basıyorduk.
Aha. İki göze. Bir, bir, bir buna bir de buna olmadı.
İki göze.
Ama bir tane daha var.
Evet. Bir. Ne? Ne?
Bana da geldi.
Başlıyorlar.
Bas.
Geliyor dörde. Dört, beş, dört, kırk beş, sekiz, altı.
Hadi açalım. Nereye basacağız? Benim taktiğim mi?
E ben bak şöyle yapıp basacağım.
Dur, bu nasıl taktik?
Sonra şu. Aa.
Bu nasıl taktik dur ya?
<laughs> Ana buradan da star hediyesi gel.
İkimize de aynı şey geldi.
Aa buradan.
Evet, star hediyesi. Byron'u açıyordur. E, bak dur, emin misin burada Byron için?
Nerede bir on iki?
Emin misin burada Byron?
Max var. Gene var. Hero var.
Ne seçeceksin hadi?
Max seçiyorum.
Seç.
Deneyeyim Max'ı.
Tamam.
Eğitim alanındayım ben şu an arkadaşlar.
Tamam. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.